Van Gölü manzaralı profesyonel kayak pisti açıldı sevgili izleyiciler. Van'ın Gevaş ilçesinde bulunan Abalı Kayak Merkezi'nin Van Gölü manzaralı profesyonel ikinci etabı üç yıl aradan sonra yeteri düzeyde karın yağmasıyla birlikte sezonu açtı.
Van Gölü manzaralı profesyonel kayak pisti açıldı. Van'ın Gevaş ilçesinde bulunan Abalı Kayak Merkezi'nin Van Gölü manzaralı profesyonel ikinci etabı üç yıl aradan sonra yeteri düzeyde karın yağmasıyla birlikte sezonu açtı.
Abalı Kayak Merkezi son birkaç sene içerisinde kar almadı ve tesisimizi açamadık. Biz e, Van Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak sporcularımızı genelde Hakkari kamplarında yetiştirmeye çalıştık. Hakkari Merga Bütan Kayak Merkezi'ni aktif olarak kullandık. Sporcularımızın temel eğitimi ve performans eğitimlerini, özellikle kapı çalışmalarını, yarışa gidecek çocukların eğitimlerini orada sürdürdük. İkinci etapımız da açık. Biz e, özellikle sömestr döneminde çocuklarımızı aktif olarak orada e, eğitimlerini devam ettiriyoruz. İkinci etapımız e, tamamen yarış standartlarına uygun bir eğime sahip. E, bu bizim için büyük bir avantaj. Gittiğimiz diğer pistlerde zorlanmamamıza yardımcı oluyor. Burada eğitim alan ya da antrenmanını yapan sporcu Türkiye'nin bütün pistlerinde çok rahat kayabiliyor. E, kendi memleketimizde e, günübirlik buraya gelip kullanabilmemiz için bizim için çok çok önemli. Çünkü il dışına gittiğimizde kamp süresini çok uzun tutamayabiliyoruz mali sıkıntılardan ya da süreyle alakalı. Ama burada sömestrin tüm günlerini dolu dolu geçiriyoruz.
Abalı Kayak Merkezi ikinci etabının pist eğimi, kar kalınlığı, kar kalitesi ve pist uzunluğu dünyanın sayılı kayak merkezlerinden biri olmaya aday gösteriliyor. iki bin on dokuz yılında kar seviyesinin yeteri düzeyde olmaması ve iki bin yirmi yılında ise meydana gelen çığ felaketinden dolayı sezonu açamayan on iki yıllık Abalı Kayak Merkezi, iki bin yirmi bir yılında ise sadece üç gün boyunca kayak severleri ağırlamıştı. Küresel iklim değişikliğinin etkisiyle birlikte son üç yıldır kar yağışının yetersiz olması nedeniyle iki etapta da açılamayan Abalı Kayak Merkezi, geçtiğimiz günlerde karın yeteri düzeye ulaşmasıyla birlikte yarı profesyonel ilk etabının açılışını gerçekleştirmişti. Merkez, birinci etabın ardından kar seviyesinin yeteri düzeye ulaşmasıyla birlikte ikinci etabı da profesyonel kayak sporcularının hizmetine açılmış oldu.
Ee, birinci etapta temel eğitimimiz, ikinci etapta performans ekibi dediğimiz özellikle Türkiye Kayak Federasyonu Ligi'ne girmeye hak kazan, hak kazanan sporcularımız orada sıkı bir şekilde antrenmanlarına devam ediyorlar.
Pist, profesyonel kayakçılara Van Gölü'nün nefes kesici manzarasını sunuyor.